Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Üsküdar'dan Azîz Mahmud Hüdâyî Hazretleri'nin hemen yan tarafındaki hazireden hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimizin mevzuu Devlet-i Aliye'nin 42. Şeyhülislam'ı sayılan 4. Mehmet devrinde 9 ay 16 gün Şeyhülislamlık müddeti bulunan Sunîzâde Seyyid Mehmet Efendi'dir. Efendim kendisi Beşiktaş'ta sahil hanesinde, yani bugünkü tabirle yalısında vefat ettikten sonra Azîz Mahmud Hüdâyî Üsküdari Kuddise Sirruhu Hazretlerinin hemen yanında efendim defnedilirler. Lakin zaman içerisinde kabri şerifi buralarda kaybolmuştur. Allah-u Teala vakıf yetkililerinden razı olsun ki kavuğu bugüne kadar gelmiş, bunu korumuşlar. Hemen şurada kavuğunu görmektesiniz. Bu zatın kavuğu bugüne kadar gelmiştir. Hazire'deki kabri mevcut olmasa da vefat tarihi 1665'tir. Dediğimiz gibi 10 aya yakın bir Şeyhülislamlık müddeti vardır. Babası efendim 1. Ahmet döneminde Halep kadısı olan ve Kara Sun'i adıyla anılan efendim Sunullah Efendi'dir. Burada yeri gelmişken böyle efendim daha önce size bahsetmiştim. Biz Şam'da dil pratiğine gitmiştik bu savaşlardan önce 2007 yılları olsa gerek diye hatırlıyorum. Orada 9 ay 10 ay kadar Arapça dil pratiği efendim eğitimi görmüştük. Orada efendim sevdiğim bir hocamız vardı. Onun evine gittiğimde Zehebi'nin Siyeru A'lamin Nübela isimli efendim İslam tarihi hakkında kendi zamanına kadar gelmiş geçmiş ulemayı anlattığı 30 ciltten fazla büyük bir efendim ansiklopedik tabakat tarzı eser vardır. Siyeru A'lamin Nübela. O eserini gördüğümde o hocamızın evinde, Suriye asıllı bir hocamız, şu anda Gaziantep'te, Allah selamet versin. Kitabına baktığımda kitabın her yeri böyle çizilmiş vesaire. Bizim evimizde böyle ansiklopedik tarzdaki eserler genelde sadece durur ya. Bu zatın kitabına baktığımda kitap bayağı karışmış etmiş falan. Böyle çok ilgimi çekmişti. Hocam dedim, bu kitabı bayağı bayağı böyle ders kitabı gibi cilt cilt okumuşsunuz.
Dedi ki Hasan'cığım bu bilgimi şuna borçluyum. Ben birisinin hayatını okurken mesela bir isim geçer değil mi? Ya da bir kitap adı geçer. Onu okuyup geçmem. Allah Allah, bu bahsedilen isim kim? Bu adam kim? Bu zat kim? Hangi eserleri var? Merak ederim, araştırırım. Buraya notlarımı alırım. Ya da oraya okurken bir kitap ismi geçer. Allah Allah, bu kitap neyin nesi deyip o kitabın ne olduğunu araştırıp orayı hazmedip öyle geçerim demişti. Onun için ben de dersim esnasında böyle bazen geri geldikçe aklıma gelen anekdotları sizle paylaşmayı efendim kıymetli, değerli buluyorum. Bu zatın babası Halep kadısı demişken Halep nedir, neyin nesidir? 2016 yıllarında olsa gerek Lale Gül dergisinde Halep hakkında bir yazı kaleme almıştım, almaya çalışmıştım. O günlerde Halep efendim dışarıdaki ortaklarıyla beraber Müslümanları katletmeye efendim yemin etmiş, Suriye'deki zalimlerin elinde inim inim inler bir durumdaydı. Allah ehlini tez zamanda halas eylesin ki Devleti Aliye döneminde İstanbul'dan efendim Edirne'den sonra ikinci, üçüncü gelişmiş şehir sayılırdı Halep. Lakin efendim emperyalistlerin elinde, Siyonistlerin elinde efendim hali pürmelali içimizi acıtmaktadır. O Şam'da okuduğum yıllarda işte bu zatın babası ki Halep kadılığı yapmış. Devlet-i Aliye için büyük bir şehir, büyük bir merkezdi. Merkezinde kocaman bir kale vardır. Milattan önce 3000'den kaldığı düşünülen, etrafında böyle su yolunun olduğu dünyanın en büyük kalelerinden biri ki kale şehir halinde, yukarıda dağın tepesine yapılmıştır. Büyük bir şehir haline almıştır. Maalesef ülkemiz, yurdumuz, devletimiz eski gücünde değildir. Allah-u Teala düştüğümüz yerden kalkmaya cümlemizi muvaffak eylesin ama bizler, yani biz en azından Osmanlı Devleti olarak devletin dayandığı son sınırların bugün toprak olarak neredeyse 30'da birine malizdir. Ve dünya üzerinde bu kadar toprağını kaybedip hiç bundan bir haber olan maal esef, maat teessüf bizden başka bir millette yoktur. Bu da işin acı tarafıdır. İşte Halep demişken, Müslümanlar demişken aklıma gelen şu anekdotu anlatmak isterim. Biz güçlü olduğumuz zamanlarda kıymetli kardeşlerim, hiçbir yerde bir Müslümanın incinmesine, gözünden yaş akmasına kıyamazdık. Hemen oraya elimizle müdahale ederdik. Bugün maalesef sadece kalbimizden edebiliyorsak buğz edebiliyoruz. Gücümüzün ne kadar zayıfladığının göstergesidir. Bunun hakkında, eski gücümüz hakkında bir anekdotla paylaşıp öyle dersimize başlamış olayım.
Efendim Mutasım Billah vardır Abbasi halifelerinden. Harun Reşid'in Türk asıllı cariyesinden olan küçük oğludur bu Mutasım Billah. Bu zat Bizans'tan sonra ikinci büyük Roma şehri olan bugün Afyon Emirdağ dolaylarındaki Amuriye Krallığı'nı, Amoryon Krallığı'nı fethetmiştir. 838'de emrindeki Türk komutanlarla beraber, çünkü kendisi Bağdat'tan 100 kilometre kadar kuzeyde Samerra diye bir şehir kurmuş ve burada Türk komutanlarla fütuhata başlamıştır. İşte Afşin Bey, Eşnas Bey, İnak Bey, Boğa Bey gibi Türk komutanlarla fetihlere başlamıştır. Ve 838 yılında İstanbul'dan sonra ikinci büyük Bizans şehri sayılan bu Amuriye, Amoryon Krallığı'nı fethetmiştir. Mutasım Billah, Abbasi halifesi emrindeki Afşin Bey ile beraber, Türk komutanı Afşin Bey ile beraber buna muvaffak olmuştur ki zaten böylece Türklerin İslamiyet'e ısınması, İslamiyet'i tanıması hızlanmış, bugünlere kadar ulaşmış hamdolsun bu zatların da vesilesiyle. Anlatacağım anekdot şudur kıymetli kardeşlerim, o güçlü günlerimizden okudukça hey gidi günler hey diyeceğimiz günlerimizden bir nottur. Şöyle ki 838 tarihinde Afşin Bey ile beraber Mutasım Billah Amoryon Krallığı'nı fetheder. Bu fetih Fethül Futuh, fetihlerin fethi, Ebul Futuh, fetihlerin babası diye adlandırılır. Hatta Ebu Temmam bunun hakkında bir kaside yazar. Es-seyfu estagu imba minel kütübi, efendim es-seyfu estagu imba minel kütübi fi haddihil haddu beynel ciddi vel la'ib der o kasidesinde. Der ki şunu gördüm ki kılıcın gücü doğruları söylemek bakımından kitaplardan çok daha doğru imiş ve onun keskinliğinde ciddiyetle oyunun ve oyuncağın arasını ayırmak varmış. Yani gücümüzü kafirlere gösterdiğimizde ancak o zaman kendimize geldik demiştir. Ve efendim İbn-i İmad el-Hanbeli de Şezeratü Zeheb fi Ahbari Men Zeheb'de bu fethe sebep olması hakkında çok ince bir şey anlatır. Ve bu da şudur kıymetli kardeşlerim. Bu Amoryon Krallığı'nda bir tane Müslüman kadını vali esir eder. Vali esir edip böyle kafeste götürürken o kadıncağız va mutasımah, va mutasımah, ah muhtasım, ah mutasım billah. Sen Bağdat'ta efendim sarayında oturuyorsun. Bugün burada beni Rum valisi esir etmiş götürüyor. Ah mutasım neredesin gel de beni kurtar diye ahu figan eder, feryat eder. Ve vali bunu duyduğunda alaylı bir sesle bunu Kalkeşendi de anlatır. Measirü İnaka fi Mealimil Hilafe adlı eserinde der ki sen Mutasım'ı çağır merak etme, Bağdat'tan buraya beyaz atlı ordusuyla gelir seni kurtarır diye onunla alay geçer. Ve efendim Hilafet merkezinin, Bağdat'ın ajanlarından biri bu olaya şahit olup doğru hemen dört nala atına binip Bağdat'ta Mutasım Billah'a olayı anlatır. Şezerat-ü Zeheb'de İbn-i İmad der ki Mutasım Billah o sıra bir şerbet içiyormuş. Sevdiği bir şerbeti içiyormuş. Bu haber kendisine verildiğinde hemen elindeki şerbeti bırakıp İbnül Esir ve İbnül Haldun'un rivayetine göre askerler yetişin, orduyu tutun, orduyu efendim hemen teciz edin diye bağırır. İbnül İmad da der ki şu anekdotu nakleder. O şerbeti içmeyi yarıda bırakır. Yanındakileri der ki bunu saklayın. Şu an bu saatten sonra bunu içmek bana efendim uygun değildir der ve bırakır. Saklamalarını ister. Ve 4000 beyaz atlı ordusunun çoğu Türk komutanlarıdır. Toplar ve Bizans'ın o zamanki en büyük ikinci şehri Amoryon Krallığı'nı, Amuriye'yi fetheder. Kadını da esaretten kurtarır. Kusura bakma bacım, geç kaldık der. Ve ondan sonra der ki şerbetimi getirin, artık bu dakikadan sonra onu içebilirim der. İşte biz zamanında böyle insanlardık, böyle bir ecdadımız vardı. Bu zatlarda işte babası Halep kadısı vesaire deyince Halep nere hocam, ne alakamız var demeyelim diye bu anekdotları anlatmaya istedim kıymetli kardeşlerim. Halep kadısı Sunullah Efendi'nin oğlu olan Sun'izade Seyyid Mehmed Efendi ilk tahsilini babasından alır. Daha sonra İstanbul'a gelerek Sultan II. Osman'a hocalık yapan Amasyalı Ömer Efendi'den ilim tahsilinde bulunur. Ardından Kazasker Azmizade Mustafa Efendi'den kendisine böyle efendim kendisinin çocuğuymuşçasına ona yakın olarak ilim tahsil eder. Aralarında bir baba oğul ilişkisi efendim peydah olur ve o şekilde çok böyle güzel, sıcak bir ortamda o zattan ilim tahsili ederek ve devrin çeşitli ulemasından da efendim ilim tahsilinde bulunduktan sonra yetişir ve artık kendisine müderrislik yolu açılmış olur. İlk olarak Fatih Çarşamba'daki Nişancı Mehmet Paşa Medresesi'nde müderrislik yapar. Ardından oradaki müderrisliğinden sonra yine bugün Çarşamba'da daha öncesi defaatle bahsettiğim yerinde park olan Yahya Efendi, Kovacıdede Camii'nin karşısındaki, bugün tabii orada park var, medresesi kayıptır, yıkılmıştır. Yahya Efendi Medresesi'nde görev yapar. Ondan sonra Mehmet Paşa Medresesi'nde ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın Fatih Camii'nin etrafına yaptırmış olduğu Sahni Seman medreselerinde de müderrislik görevinde bulunur Sun'izade Seyyid Mehmed Efendi. Ondan sonra yeniden müderrisliğe tabii devam eder. Sonra Şah Sultan'da, Ardından Ayasofya-i Kebir'de, ki Ayasofya Camii Kebir'inin yakınlarında, birkaç ay önce gittiğimde tadilatı bitmeye yakındı. İnşallah bittiğinde de yine içerisinde ilmi faaliyetlerin yürütüldüğü bir bina olarak muhafaza edileceği için muhafaza edileceğini umut ettiğimiz medresede, Ayasofya Kebir Medresesi'nde görev yapar. Ardından da Süleymaniye Camii'nin etrafına Kanuni Sultan Süleyman Han aleyhi rahmeti vel gufran Hazretlerinin, ki 46 sene padişahlık yapmış, at sırtında teptiği yol 43 bin kilometre olduğu tespit edilen, seferleri icabı tespit edilen Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Süleymaniye Camii'nin etrafına yaptırmış olduğu Süleymaniye medreselerinde de görevini ifa eder Sun'izade Seyyid Mehmed Efendi. Ardından kadılık görevi kendisini beklemektedir ve 500 sene Osmanlı idaresinde kalan Selanik'te ilk kadılık görevini yapar. Ardından Edirne payesi alır. Daha önce zikretmiştim, yeri gelmişken yeniden söylemekte fayda var. Edirne payesi alır şu demek yani özetle kıymetli kardeşlerim. Edirne kadılığı yapmaya makamı ve süreç efendim oluşmuştur. Ama Edirne'deki kadılık dolu. Dolayısıyla o zata derler ki seni Edirne kadılığına gelmiş gibi kabul edip rütbeni yükseltiyoruz, maaşını artırıyoruz ama şu an yine eski görevine devam et ama Edirne payesini sana veriyoruz derler. İşte böyle Edirne payesi alır. Ardından Halep kadısı olur. Sonra Mısır'ın, bugün Mısır'ın başkenti olan, o zaman tabii yine bizim topraklarımız olan Yavuz Sultan Selim Han'ın bu ülkenin topraklarına katmış olduğu Kahire kadılığına getirilir ve ardından da İstanbul kadısı olur. Naima tarihinde Sunizade Seyit Mehmed Efendi'den bahseder. Belli yıllardaki olayları anlatırken kendisinden sıkça bahsetmiştir. Mesela bir tanesi şudur: Bahai Mehmed Efendi kendisinin çocukluk dostudur ve kendisine Anadolu Kazaskerliğini söz verir ama defaatle söz verdiği halde getirmediği için o makama kendisinin Sunizade Seyit Mehmed Efendi'nin buna biraz alındığı ve hüzünlendiğinden dem vurur Naima tarihinde. Ardından Anadolu Kazaskeri olur. Sonra Rumeli Kazaskerliği payesi kendisine verilir ve en sonunda Rumeli Kazaskerliğine getirilir Sunizade Seyit Mehmed Efendi. Sunizade Seyit Mehmed Efendi Rumeli Kazaskerliği görevindeyken bir müddet sonra azledilir. Sonra tekraren Rumeli Kazaskerliğine getirilir ve ardından da efendim 1662 ki vefatından 3 sene kadar öncedir, Şeyhülislamlık makamına getirilir. Şeyhülislam olması hicri olarak 1072 tarihine tekabül etmektedir. Buna çok güzel tarih düşürmüşler. İlk defa böylesine denk geldim. Yani bu zamana kadar olanlarda.
Kendileri biliyorsunuz Şeyhülislamlara sorular soruyorlar. Velev ki bugün halk arasında insanların hocalara sorduğu sorular gibi sualler olsun, velev ki devletle alakalı büyük meseleler olsun. Şeyhülislam son efendim fetva makamı olduğu için kendilerine fetva sorulur ve zaten İsmail Ağa kitabımda da olsun, efendim Lalegül dergisinde yazılarımızda da olsun göreceğiniz gibi hepsinin varsa mevcutsa fetvalarından bir örnek sayfacık illa koyuyorum, koymaya çalışıyorum. Orada da göreceğiniz üzere sonlarında imzaları vardır. İşte bu zatın fetvasına da o fetvasını attığı imzadaki ismiyle tarih düşürülmüş, çok güzel tevafuk etmiştir. Ketebehül Fakir Mehmet el Emin. Bu fetvayı Allah'ın rahmetine muhtaç olan Mehmet Emin Efendi yazdı cümlesindeki efendim Arabi harflerin ebced değerlerinin toplamı bu zatın Şeyhülislam olduğu 1072 tarihine de denk gelmektedir. Bir tane daha tarih düşürmüşler. Müfti Kerim, alim, akil. Hem alim hem akıllı, hoş ve efendim iyi müftü diye tarih düşürülmüş. Bu da 1072 tarihine tekabül etmektedir. Daha sonra efendim hafif meşrepliği ya da Melami tarikatındaki Sütçü Beşir Ağa ve müridanının idamına fetva vermesi sebep gösterilerek Şeyhülislamlık makamından azledilmiştir. Sun'izade Seyyid Mehmed Efendi. Kendisinin Derviş Abdi Mevlevi'den de Nestalik hattını meşkettiği kaynaklarımızda ifade edilen bir husustur. Tarihler 1665'i gösterdiğinde yine Hicri 1076'dır. 1076'ya tekabül eden bu tarihte her fani gibi Sun'izade Seyyid Mehmed Efendi de Beşiktaş'taki sahil hanesindeyken efendim Dar-ı Beka'ya irtihal ederler. Meskeni adnola ya Rab ruhi Sun'izade'nin, Ya Rabbi Sun'izade'nin ruhunun makamı adin cennetleri olsun diyerek dört fazlalı bir tarih düşürmüşlerdir bu zatın da vefatına. Yalancı dünyaya aldanma yahu, bu dernek dağılır, divan eğlenmez. İki kapılı bir viranedir bu, bunda konan mihman göçer eğlenmez. Bakma bunun karasına ağına, gönül verme bostanına bağına, benzer hemen oğlan oyuncağına, bunda aklı olan insan eğlenmez.
Bugünkü dersimizin mevzu olan Sunîzâde Seyyid Mehmed Efendi'nin hemen yan tarafındaki hazirede metfun bulunduğu Hazreti Hüdayi Kuddise Sirruhus Sami Hazretlerinin beyitlerini size nakletmeye çalıştım. Dersimin sonuna geldiğim şu noktada. Özetle şöyle der Hazret: bu dünya iki kapılı bir han gibidir. Buraya gelen kimse burada ebediyen kalmayacaktır. Buradan yükünü tutup ya da Allah muhafaza günahını alıp göçüp gidecektir. Sakın buranın efendim süsü, şatafatı seni aldatmasın. Bu imtihan gereği böyle yapılmıştır. Buradan ahiretini kazanıyorsan o zaman burası senin için güzeldir. Ama ahiretini berbat edip gidiyorsan dünya o zaman senin için çok kötü bir yerdir. Sakın buranın güzelliklerine aldanıp da ebedi hayatını unutma der Hazreti Hüdayi. Hepimize burada büyük dersler vardır. Dersimin sonuna geldiğim şu noktada ismini zikrettiğim zevatın ruhlarına fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi en emin olan Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.